Kanki bak bak.
Heh.
Giresun'da neden deniz var?
Giresun'a Giresun değil.
Sen denize Giresun niye? Sen biliyorsun bu işi. En sancılı ilimiz neresi?
En son Ağrı.
Bak abi sen de hepsini biliyorsun ha.
<laughs> O kadar çok iğrenç espriye maruz kalıyorum ki.
Türkiye'nin birinci ili hangisi?
Birinci ili.
Evet.
Gelmedi aklıma.
Düşün.
Birinci ili. Adana değildir herhalde 01'de.
Adana değil. Van. Van, Van.
Ay, ay bu...
Denizin ortasında ne var?
Ne var?
Soruyorum.
Ne var?
Ne var? <laughs>
<laughs> Hangimiz daha iğrenciz?
Ya bu kız her şeyi biliyor ya.
<laughs>
Kanki adamın biri yatmadan önce başucuna hep bir bardak su koyarmış. Neden?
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 Kaplumbağa deden. <laughs>
<laughs> Hayır. Çünkü suyun kaldırma kuvveti varmış.
Ay.
Kanki solucan çiçeğe ne demiş?
Ne demiş?
Sence ne demiş olabilir?
Ay bilemedim. Ne demiş?
Sen de bir gün solucan demiş.
Ay.
<laughs> 77 neden ikiye bölünmez kanki?
Aa, biliyorum bunu.
Biliyorsan söyle. Neden?
Sevenleri kimse ayıramaz.
Sevenler ayrılamaz. Kanki adın ne?
Nimet, dalga geçmeyecek misin?
Nimetle dalga geçilmez.
İyi, çok iğrençsin.
Yayını kesiyoruz, kapatıyoruz burada. Kanki bir eşcinsel varmış, ölmüş. Neden?
<laughs> Ömrü bitmiş bilmiyorum. <laughs>
Hayır. Çünkü kaymış, düşmüş.
İyi. <laughs> Gene ne geldi aklına?
Kanki rüzgar antik kentte nasıl eser?
Nasıl eser?
Nasıl eser?
Nasıl eser? Sinirli falan ne bileyim.
Hayır, tarihi eser. Kanki Beren nerede?
Kafamda ya kanka.
O değil kanki ya, Beren Saat.
Beren Saat Kenan'ın yanındadır kanka.
Hangi Kenan'ın?
Doğulu Kenan.
Ağrı'nın. <laughs>
<laughs> Uzak doğulu.
Başı esprini.
Hangi baş çok iyi? Yılbaşı.
Devam ediyoruz. Hangi? Ocakbaşı mıydı?
Evet, ocakbaşı.
Tamam. Yılbaşı esprileri devam ediyor. Hadi bakalım. Kankiler sizleri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Videoma da like bırakmayı unutmayınız.